Elinizde cep telefonu böyle aval aval bakıyorsanız hop aldı mı hadi geçmiş olsun. Ha, buradan Garası olabilir. O geçen seneki olimpiyatlar, aman Allah'ım, onu hiç konuşmak bile istemiyorum. Çalışın. Çünkü curcuna, keşmekeş, pickpocket yani cepçiler, hırsızlık bilmem ne. Hiç değilse e, birazcık daha cebiniz bayram eder. Bodoslama dalıp çatara çatara direkt bütün e, hediyelik eşyalarınızı bir yerden almak. What is the price?
I'm a subscriber, so I pay like ten euros a month.
Gidip de o kahvaltının lezzet fakiri, çeşit fakiri olan kahvaltısına gidip de on beş yirmi euro. Evet, tekrardan sevgiler, saygılar. Bir başka videomuzda tekrar beraberiz. Bugün de Paris'te ya da Fransa'da genel olarak da diyebiliriz ama Paris özelinde nelerin yapılması ya da nelerin yapılmaması gerektiğini, ister cüzdanınızı ister zamanınızı korumak için ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız buna bakacağız. Haydi gidelim. Şurada ileride bisiklet kiralayan bir kız gördüm. Ee, ona bir soralım bakalım işler nasıl dönüyormuş, nasıl kullanılıyormuş, eğer tabii bizle konuşursa. Ee, geldik burada mesela birine soracağız. Ee, nasıl yapılıyor, ne yapılıyor? Ee, she is going to rent a bike, I think, right? You, you downloaded the application first, right?
Yeah.
And then how much did you will you pay? What is the price?
I'm a subscriber, so I pay like ten euros a month.
Oh, all right. You so you live in Paris, right?
I live in Paris, yeah.
Ah, okay. But if if the tourists come here and they don't live in Paris, how much will they pay?
Mm-hmm. Probably, I think it's two euros or three euros per ride.
Upper right.
Mm-hmm.
Uh, how will they leave?
You can have, hmm?
How will they leave the uh, bicycle again? For example, uh, there are lots of stations.
Then they find another, they there are a lot of stations around Paris, and then you can put it in any station that has a free spot.
Uh-huh. Uh-huh. All right. Thank you very much.
Of course, you're welcome.
Thank you. Thanks a lot. Uh, Evet, hanımefendi dedi ki kendisi burada yaşadığı için sadece abonman olarak aylık on euro veriyor ve sınırsızca tabii ki kullanıyor.
Bye.
Ama siz tabii ki e, geldiğinizde, turist olarak geldiğinizde ne yapacaksınız diye sorduğumda o dedi ki e, çok kesin bilmemekle beraber aplikasyonlardan bakabilirsiniz. E, mesela Down, şeyi download edeceksiniz. Yani indireceksiniz. Telefonunuza indireceksiniz uygulamayı. Daha sonra da sanırım sürüş başına iki euro gibi bir ücret alındığını söyledi. Ve daha sonra da bunun gibi bir sürü, bu aynen şu arkamda görmüş olduğunuz gibi her yerde istasyonlar var. Herhangi birine nereye gidiyorsanız orada bırakabiliyorsunuz. Ve e, bir sonraki sürüşte tekrar iki euro veriyorsunuz. Ha, bunu niye anlattık? Burayı niye gösterdik? Bu hanımefendiyle niye konuştuk? Çünkü buradaki yaplardan biri bence e, Paris'e geldiğinizde olabildiğince taksi ve e, Uber'i çok kullanmayın. Ha, havaalanı transferi için kullanabilirsiniz belki. Gerçi onunla ilgili de videoyu koymuştum. Hani e, oradan da nasıl yırtabileceğinizi, e, nasıl para tasarruf edeceğinizi anlatmıştım ama e, durup dururken bence Paris'te taksi ve Uber kullanmak çok mantıklı değil. Her bakımdan değil. Hem para kaybı hem zaman kaybı. Şu bisikletle beş dakikada gideceğin yere yarım saatte gidersin. Bir de üstüne bir dünya para ödersin. Yani iki euroya vereceğin şeye ya da atıyorum beş euro bile olsa en az otuz euro verirsin, yirmi euro verirsin. Ama bir de üstüne bir sürü de zaman kaybedersin. Oysa bunu kullandığın zaman hem açık havada hem de şöyle gördüğün gibi arkamda görüyorsunuz bütün yollar sizin. Ha işte bakın işte şu pembe taraf bisiklet yolu. Dolayısıyla yani şu yol tamamen size ait. Karışan yok, görüşen yok. Dolayısıyla bence yaplardan biri kesinlikle bu. Ha diyorsunuz ki ben bisiklet tepesinde ne yapacağım kardeşim diyeceksiniz. Elektriklileri de var. Hani pedal çevirmem üşenirim diyorsanız. Hadi onu da bırakalım. O zaman da toplu taşımayı kullanın. Toplu taşıma Fransa'da çok gelişmiştir. Yani e, sürekli yeni hatlar da o, e, ekleniyor. Şu anda on dört var ama on dört on beş hat daha var ama on altı da ekleniyor. Yani sürekli metro hatları, R E R'ler, şunlar bunlar, trenler, her şey olduğu için otobüsler, dolayısıyla bence hani o trafiğe, korkunç Fransız ya Paris trafiğine girmektense yani toplu taşımayı ve bisikleti kullanmak bence çok daha mantıklı olacaktır. Yani yap, bisiklet kullan, toplu taşıma kullan, yapma, Uber ve taksi kullan. Evet, hazır arkamıza Eyfel Kulesi'ni almışken Eyfel Kulesi ile ilgili iki tane daha yapmamız var. Onları da burada anlatalım. Mesela birincisi nedir yapmalarımızın? Birincisi hemen şurada arkamızda Eyfel Kulesi manzarası var diye şu otellerden birini tutmak mesela. Ya bu otellerden birini sabah kalkıp uyandığında on dakika şeyi göreceksin diye, dışarı çıkmadan Eyfel Kulesi'ni göreceksin diye. Yani bir dünya daha ekstra para vermenin bence hiçbir manası yok. Çünkü zaten bir de şöyle bir dezavantajı var.
Buradan en yakın fasiliteye en az yarım saat yürümeniz gerekecek. Çünkü yani Eyfel Kulesi etrafında böyle hani Paris'in o atraksiyonlarından herhangi bir tanesi pek yok açıkçası. Dolayısıyla hani bir fotoğrafını çektirdim, bitti. E, daha sonra ne yapacaksın? Hep etrafta her gittiğin yer, her, her bir şey için en az yarım saat yürümek zorunda kalacaksın. Bunu çöz, bir başka bir yapma olayı nedir peki? Başka yapma olayı da evet mesela hani bakın tam arkamda, tam arkamda görüyorsunuz restoranları mesela. Şu restoranlara geçiyor adam. Neden? Eyfel Kulesi manzarası yine. Yani şu Eyfel Kulesi manzarasının yüzünden, bu bela yüzünden adam hani on beş yirmi euroluk bir şeye yirmi beş otuz euro ödüyor. Yani ve avaraj bir lezzet. Açıkçası hani lezzet açısından baktığınız zaman da böyle buradaki restoranlar tabii ki çok turistik olduğu için hani böyle lezzet damağınızı çok doyurur mu? Doyurmaz. Heh, yani ne olur işte yemeğini yerken Eyfel Kulesi'ne bakarsın belki ama hani durup dururken de on euro civarı fazladan bir para verirsin ya da on beş euro civarı fazladan bir para verirsin. Bir de üstüne lezzetli bir şey yiyemezsin yani. Oysa azıcık daha içeri girdiğiniz zaman, yani yarım saatlik bir yürüyüşe gittiğiniz zaman çok daha iyi şeyleri çok daha iyi fiyatlara bulabilirsiniz. Yani bu da yapmalardan iki tanesi olarak Eyfel Kulesi ile ilgili kayıtlara geçsin diyorum. Hadi bakalım. Evet, bir başka yapmamız gereken şeylerden biri de hakeza geldik diyelim ki e, oturduk bunlardan birine. E, en azından şöyle kendimizi kurtarabiliriz. Bakın formül petit déjeuner diyor. Yani for, formül déjeuner de vardır büyük ihtimalle. E, formül Gustav diyor mesela, bakın. Hı. Yani bu tür her e, restoranın kendine ait bir formül dediği, yani kendine ait bir fix menüsü var. Bu fix menüsünden yararlanabilirsiniz. Çünkü bu fix menülerde bir tane işte başlangıç, bir tane e, ana yemek ya da bir ana yemek bir e, tatlı ya da bir başlangıç bir ana yemek e, bir de tatlı olmak gibi e, çeşitli formüller var. Bu formüller çok daha ucuza yemenize sebep olur. Eğer bunları tek tek aldığınızda çok daha fazla para verecekken bunları bu formüllerle gördüğünüz gibi her birinde vardır. Yani bunları kullandığınız zaman daha ucuza yersiniz. Hiç değilse e, birazcık daha cebiniz bayram eder. Bu da aklınızda bulunması gereken şeylerden biri olsun. Evet, Paris'te başka yapmamanız gereken şeylerden biri de bahşiş vermek. Hani şöyle bahşiş tabii ki verebiliriz. Yani Parisliler de bir akşam yemeği için üç beş euro bahşiş verdikleri olur max.
Yani maksimumunu o kadar verirler. Yani bunun dışında kolay kolay zaten genelde bahşiş vermezler. Çünkü burada servis kanunen servis hizmeti zaten fiyatlara yansıtılır. Dolayısıyla sizin burada hani ekmek için artı hani şey için karafta gelen su için de para ödemezsiniz. Burada o da kanunen size karafla yani sürahiyle su vermek zorundadır. Ve bahşiş de beklenmez. Hani eskaza böyle bir bekleyen falan da olursa hiç be-, vermek zorunda değilsiniz. Hani verirseniz de gidip de yüzde onlar falan vermek zorunda da değilsiniz. Ha, benim genel alışkanlığım yüzde ondur mesela ama tabii ki bu Paris için geçerli değil. Zaten Parisliler hiç vermediği gibi bir akşam yemeği için atıyorum yüz euroluk bir akşam yemeği için, yüz otuz euroluk bir akşam yemeği için bile üç beş euro bir, e, bahşiş verirler. O çünkü zaten fiyata yansıtılmıştır. E, dolayısıyla, e, bu da aklınızda bulunsun. Yapma, yapma diyeceğimiz şeylerden biri de bahşiş vermek. Hadi bu da kayda geçsin. Evet, yapılmaması gereken şeylerden biri de şu arkamda görmüş olduğunuz hediyelik eşya dükkanlarından birine bodoslama dalıp çatara çatara direkt bütün, e, hediyelik eşyalarınızı bir yerden almak. Bir kere şunu net bir şekilde söyleyeyim. Mevkisine göre fiyatlar çok değişir. Yani mesela şu anda Eyfel Kulesi tarafındayız. Buradakiler pahalıdır ama Notre Dame Kilisesi'nin etrafındakiler daha ucuzdur mesela. Ama orada bile bir sürü dükkandan her birine bakın, girin, fiyatları kıyaslayın, öyle alın. Yani bodoslama hata-, çatara çatara girip de, e, hemen alışverişinizi tek bir yerden tamamlamayın. Çünkü fiyatların çok fark ettiğini göreceksiniz. Hadi bakalım, bu da yapmalar dizisine eklensin. Yapmamanız gereken şeylere örnek, yani eğer gidip de otelinizde zaten kahvaltı dahil değilse, yani bed and breakfast'sa ona bir şey diyemem. Tamam yine, ama öbür türlü gidip de o kahvaltının lezzet fakiri, çeşit fakiri olan kahvaltısına gidip de on beş yirmi euro ödemeyin. Onun yerine ne yapın? Onun yerine Fransa'nın her yerinde bulacağınız, Fransa ne ile ünlü? Boulangerie, yani fırınlarıyla ünlü. Yani bir sürü, e, boulangerie var. Her gittiğiniz yerde biraz yürüyerek bulabilirsiniz. Yani şu anda mesela ben kameranın şeyini değiştireceğim. Önümüze zaten gelecek. Hani bu, e, boulangerie'lerden, bu fırınlardan istediğiniz her şeyi, kruvasanlardan tutun işte her türlü, e, hamur işini bilmem neyi çok uygun fiyatlara, yani maksimum beş on euroya kahvaltınızı edebilirsiniz ki beş eurodur da hadi diyelim ki on euro olsun. Hani bir kahve, bir kruvasan bilmem nesi maksimum beştir de hadi diyelim abartalım on euro diyelim. Ha işte bakın kamerayı çeviriyorum, gör. Gördüğünüz gibi bir boulangerie görüyorsunuz. Burada her türlü sandviçtir bilmem nedir. İşte bakın.
Her şeyi bulabilirsiniz. Çeşit çeşit pizzası, sandviçi, paniniler, tatlılar, hamur işleri, kruvasanlar, her şeyi alabileceğiniz yerler. Yani o yüzden gidip de otel kahvaltısı yapma. Onun yerine boulangerie yap. Evet, Paris'e geldiğinizde ya da gelmeyi kararlaştırırken yapmamanız gereken şeylerden biri de gelme tarihlerinizi büyük eventlere denk getirmemek. Yani, eee, Amerikan rugby, eee, maçları olabilir, eee, Diamond League olabilir, Roland Garros olabilir, o geçen seneki olimpiyatlar, aman Allah'ım onu hiç konuşmak bile istemiyorum. Yani bunlar olabilir. Ay dünkü mesela dün geceki cumartesi akşamki, eee, hatta biri de ölmüş sanırım, bıçaklanmış, eee, festival, müzik festivali olabilir. Yani, eee, bunlara denk getirmemeye çalışın. Çünkü curcuna, keşmekeş, pickpocket yani cepçiler, hırsızlık bilmem ne her türlü tehlikeyi barındırdığı yetmiyormuş gibi adım atacak zaten yer de olmaz. Bir de üstüne, eee, otellerde yer bulamadığınız gibi bir de üstüne daha da çok para verirsiniz. Dolayısıyla yani bence bu büyük eventler zamanında, eee, denk getirmeseniz çok daha iyi. Böyle bak şu sükunet içerisinde Paris'i gezebilirsiniz. Ama öbür türlü o keşmekeşin içerisinde yani kaybolur gidersiniz. Ne yaptığınızdan da hiçbir şey anlamazsınız yani. Bunun dışında tabii bu pickpocket falan derken de o konuda da hani toplu taşımayı yapın an demiştik ama yapılacak şeylerden biri. Hani bu yapılacaklara bir yapın daha ekleyelim. Yapılacaklara bir yapın daha olarak ne var? Eee, metrolarda bindiğiniz zaman, eee, durak aralarında kapı açıkken cep telefonlarınızı kesinlikle korumak. Yani, eee, bütün o cepçiler, hani zaten sürekli şeylerde, öte, eee, metroya bindiğinizde şeyi duyarsınız, anonsu geçerler her dilde. Tabii Türkçe yok da ama pickpocket diye duyarsınız. Yani, eee, şey arasında herhangi bir durağa geldiğiniz zaman o sosyal medyada bilmem nerede cartta curtta, yani şu cep telefonunuzu bir ya sıkı tutun ya cebinize koyun. O kapılar açıkken, eee, cep telefonunuza ve değerli eşyalarınıza hakim olun. Çünkü tam o arada alıp kaçıyorlar. Yani onlar o şeyi çok iyi ayarlıyor. Hele bir de kapıya yakınsanız, elinizde cep telefonu böyle aval aval bakıyorsanız hop aldı mı hadi geçmiş olsun. Ha, bu da aklınızda bulunsun. Evet, bu videoyu da burada bitiriyoruz. Tabii son ekleyeceğim bir iki bir şey daha var. O da nedir? Mesela su ihtiyacınız, e, yanınızdaki şişeleriniz varsa, işte bir cam şişe falan varsa, Paris'in her yerinde bulunan o sebiller son derece temizdir. Bunları doldurup istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bunun dışında, e, Başka ne var? Ha, mesela iletişim ihtiyaçlarınız için de, eee, eSIM. Evet, eSIM'i tercih, tercih edin diye düşünüyorum. Çünkü, eee, buradan alacağınız kartlar işte bilmem neler on euro falan civarı bir para vereceksiniz. Bir de üstüne anında bitiyor. Yani hiçbir boka yara, pardon, hiçbir şeye <laughs> yaramıyor. Yani attığınız taş ürküttüğünüz kurbağaya değmiyor. Dolayısıyla, eee, eSIM'i işte Airalo gibi bir sürü şirket var. Hangisini isterseniz istediğinizi, eee, kullanın ve Paris'in tadını çıkartın diyelim. Ya-, yarın öbür gün yine başka bir videoda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Haydi bakalım.